Merhaba arkadaşlar, benim ismim Enes. Bugün size Brawl Stars videosu çekiyoruz. Şunu açayım ben. Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta kupalar falan yapacağız. Sonra şey oynayacağız arkadaşlar. PUBG. Arkadaşlar, çerçeve olayını tam ayarlayacağım. Tam şurada olacağım. Çizdiğim yer sarıyla çizdim. Ama arkadaşlar yapamıyorum, anlamadım o işi. Bana yorumlarda belirtin nasıl yapılıyor diye. Enes Kaan diye bir hesabım var, onu biliyor musunuz? Onu bilen adamdır. Ben bir kere çekmiş. Şimdi o zaman çok küçüktüm arkadaşlar. Oho arkadaşlar, en küçüğü bendim yani. Şimdi arkadaşlar 9 yaşındayım. YouTube'a 6'da başladım. 6 yaşında 9'a kadar geldik arkadaşlar. Hadi lafı uzatmadan video başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk önce bir görevlere bakalım. Görevler. Shelly ile 9 düşman yok et. Var 200. Bak. Şunu da oynayalım. 500 bin. Kodla deneyelim. Dur, kodla alayım hemen. Kodla kostüm aldım arkadaşlar. Güzel mi yorumları yazın. <laughs> Bu iyi oldu arkadaşlar. Hadi bakalım. <gasps> Yanlış karakteri seçtik. Arkadaşlar Barley seçtik. Buna da hiçbir şey kazanamayız ki arkadaşlar. Ne yapacağız arkadaşlar? Deniyoruz hadi. Olsun arkadaşlar. Aa, bir tane daha var. Tam benlik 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 benlik. Aha böyle arkadaşlar. Baylarlar çok kolay öler Barley. En kolay öldüren karakterlerden birisi. Benim taktiğim olsun. Rosa var. Hemen ölmeyelim. Bus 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 böyle böyle böyle. Kus kus kus. Evet. Attım arkadaşlar. Attım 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 attım. Attım, bakın böyle oynanır. El Primo yakalanma. El Primo, Jesse. Jesse çok kötüdür. Jesse. Jesse. Jesse Jesse Jesse. Hadi aa, hadi hadi evet. Bakın böyle kill alınır arkadaşlar. Kill almanın en kolay yolu bu. Şurada da iki tane var yani beleş alıyorsun. Anladın mı? Hemen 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 hemen. Bakın şöyle atalım atalım atalım. At at at, bak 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 kaçıyor, bak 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 bak. Bak çok kolay Barley'le oynamak. Bak beni bırak diyor, bak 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 bak. Bak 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 bak, kaçıyor benden bak. Bak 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 bak. Bak ben uzaktan atarım.
Kus kus kus. Bakın böyle arkadaşlar. Kus kus kus. Evet evet evet. Yani arkadaşlar en kolay yolu bu. Bakın hepsini bitirdim artık. Yani böyle bir şey yok arkadaşlar. İki tanesini bitirdim. 500 geldi. Açıyorum arkadaşlar sizin için. Dua edin. Ettiniz mi? Açıyorum. Açıyorum. Karakter çıkıyor bak. Hadi bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar çıkmadı ama olsun. Şu mega kutu bana bakıyor. Gülümsüyor, diyor ki sana en iyi karakterlerden çıkartıyorum diyor. Ekleyin arkadaşlar. Tamam. Karakterimi değiştirelim. Biz Colt alacaktık. Colt'un iyi görevi vardı. Seçelim. Evet. Ah, hangisinin var? Çift yapalım, sonra tek yaparız. Belki çift ikiye çok veriyor arkadaşlar. Yani oyun böyle oynanır arkadaşlar. İyi de değil, kötü de değil bakın. Takım arkadaşım oğlu. Ben de ona böyle yaptım. Cevabını aldı yani. Evet arkadaşlar. İyi oynadı arkadaşlar. Çok iyi oynuyor. Öldür lan, hadi hadi. Çok iyi oynuyor arkadaşlar. Anlatamam size. İşte yakından vurunca El Primo sen de onun gibi oluyorsun. O kadar şey ki. Kendimi Lou'yum sandım lan. Bir anda. Ya. Bir şöyle yakından vurmayacak. Yandık biz. Ben oynamayı unutmuşum bir gün. Allah Allah. Adam ona göz çırpıyor. Aferin lan buna. Evet arkadaşlar. Çerçeve olayını yapsam. Şuraya bir yere yapacağım da. Hala videoda mı arkadaşlar? Hala videoda, bekleyin. Ses yüzdeymiş mikrofon. Farklı. Gösterdim, bir şey buldum. Yok değilmiş arkadaşlar. Sizin için arkadaşlar. Çerçeveyi tam şuraya yapacağım. Ama yapamıyorum ki ya. Hadi arkadaşlar. Hadi arkadaşlar, bana dua edin. O mega kutudan efsane şeyler çıksın. Yakında korku videolar da çekebilirim. Yani belli olmaz. Çekerim ya da çekemem. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Aa, kol. Tam benlik, evet. Evet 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 evet. Takım aldım. Demin niye öldürdüm? Ama ben hala anlamadım. Pus pus var var. Yani aha var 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 var. Evet evet, taradım taradım taradım. Taradım, içinden geçtim, hemen al. Yok yok, gitme lan. 12 sen sıfırsın. Kafayı yemiş Shelly. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu Shelly ölürse benden değil. Benden değil. Benden değil. Benden değil. Benden değil. Benden değil. Kaç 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 kaç. Kaç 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 arkadaşlar. Biraz şurada gülücük çıkarayım. Ha, geliyor lan, geliyor. Gülücüğün ne? Arkadaşlar takım kazandı. Hep Şelim yüzünden. Hep şu Şelim yüzünden. Şelim o. Niyeyse. Arkadaşlar oyuna yeni başladım. Hesabım çalındı arkadaşlar. Şuradayım arkadaşlar. Hesabım çalındı. Bütün karakter şuraya kadar vardı bakın arkadaşlar. Bak şura. Hesabım çalındı ya, hepsi gitti. Kupa yolunu bitirdim neredeyse ya. Amen mi? O kim lan? Demin oynadığımız onunla oynama gıcık. Ay. Gülüyorum. Pus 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 böyle böyle böyle. Tamam arkadaşlar. Bakın bu da mal gibi davranırsa El Primo'da onun da yüzünü onu da öldürecek. Mermiler geçmiyor. Çünkü onun için hayalet. Aa, orada bir tane var. Hayır hayır, beni koru, beni koru. Sen El Primo'sun, sen yapabilirsin. Hayır. Aferin El Primo. Salak El Primo. Çok salak El Primo. Arkadaşlar demin küfür ettiğim için çok özür dilerim. İnanın ki bir daha yapmam. Hemen hemen hemen. Evet arkadaşlar, bu ölüyor sandım, ölmemiş. Bu mal bul gelene kadar 10 oldum, 10 10.
Google niye gelmiyor lan bu? Bana mı yine bana mı asıyor? Çok çoksun sen, çok beceriksizsin ya. Ay yine öldüm. Bana güzel takım arkadaş çıkmıyor mu? Allah Allah. Durduğum yerden 40 takla atıyorum. Allah Allah. Şunu akşam oynadım arkadaşlar. Hiç çekemedim, komşudaydık. Sonra şuna da göndereyim. Hepsini göndermiş anne. Ama annem ne yazdıysa o da. Ne oluyor bunlar mı? Yaz bu yaz gibi lan. Yağ mı süreceksin Allah Allah. Bas vuralım bakalım nasıl dövüyor. Çok merak ediyor yani. Ah ya bunu da görev açma. Başka da ikonun falan da var. İlk baştan başlayalım. Şunu oynasam. O da kötü ya. Ablaların arka. Arkası hala kapalı çıktı eskiden. Oynayanlar bilir tabi. Aramızda 1 milyon oynayan var. Barley ile tek başıma demin ne oldum? Birinci oldum. Ve en güçlü karakterleri alıyorum. Ama Rico'yu değişik diyor. Rico diyor. Rico. Bakayım. Hani hangisi? Oha. Frank'ı var çocuğun lan. Evet arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Benim arkadaşım Suriye'den geldi. Evet arkadaşlar. Türkçe biliyor, ismini böyle yazmış. Anam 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 anam. Arkadaşlar adamdan kaçıyor olabilir. Onları şey. Küfür edersem beyniniz cız desin. Ben de kostüm var sende. Üç şeyle hava mı atıyorum bana oğlum? Ha Barley, bebek Barley. Nga yapsana, benim Barley'im daha güçlüdür. Arkadaşlar biraz şey olabilirdi. Ona geçin, ona geçin, şu an oynuyormuşum gibi. O benim, bakın arkadaşım öldü. Ama hayır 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 hayır.
Ayakkabı mı düştü? İyi oldu. Vay vay vay. Bitti videom. Bekleyin arkadaşlar. Hemen geliyorum. Hemenlik bir şey oldu arkadaşlar. Zoom geldi. Savaşçı seçiyorsan nani mi var? Bak arkadaşlar. Bu ne ya? Şunu alsın bak, şunu şunu. Niye gitti? Ne? Demin bir işim çıktı arkadaşlar. Oyuna girdim. Oynuyorum şu anda. Şu Brock geldi, Brock abi. Burası. İşte Barley. Şurada Barley var. Hemen al o Barley Barley gördün al. Şunu ver. He, tamam. Direkt sıkıyor. Böyle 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 böyle. Bakın bu kadar kolay öldürülür. Ama ben olmasam hesaplaşma olmayacaktı. Böyle geziyordu, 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 geziyordu. Geziyordu. Bak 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 bak. Bu bu bu. Ölüyorlar. İşte dört. Bitti arkadaşlar. Bugün videom bitti. Bu kadar, teşekkür ederim. Mega kutuyu açamadım. İşim oldu da. Yarın görüşmek üzere. Ya da biraz sonra görüşmek üzere işim bitince. Hemen oynayacağız arkadaşlar. Hadi görüşürüz.